Merhaba arkadaşlar. Bu yıl sizlerle Dünya'nın en yakışıklı kaydedici programlarından biri olan Bandicam'ı indireceğim. Bandicam bilirsiniz değil mi? Ben her gün Bandicam'dan seçiyorum. Bu sefer Bandicam'ı indireceğim diye e, bu programdan seçiyorum. VSDC Free Video Editor Bunda bir zaman seçeceğim videosunu. Geçelim e, bizim sohbete. Google Chrome'a giriyoruz. Ve ve dakika buranı yaxşı edeyim. Siz de. Buraya gelin. Ah. Ah, buraya gelip Bandicam yazır Bandicam. Ve enter deyilir. Hayda internet gelecekti. Oh. Əbən bir kam sonra e, gəlib banikin en yaxşı oyun videolarını e, buraya basırıq. Buraya da basırıq. Pozu düyəyə basırıq. Freedom Bunu baş Oo. Hoppa yaktım burada. Bakın burada iş Buna güçlenmez. Güçlenenden sonra ıı, yeniden canlanır çok az kalmıştı. Böyle güçlendi burada. Burada böyle bir den geliyor. Böyleye basırız. Ve ok deyirik. Next deyirik. I enter. Next. Next. Install. Ve buranın dolmağını gözleyirik. Bəli, doğrudan sonra böyle bir renklerim yadır, finish Və bandikam özü burada karşımıza çıxır. <coughs> Beləliklə bandikamı da indirmiş oldu. Onun da de özü özüden var idi. Baxın, burada. Nasıl? Video videoyu beğendiyseniz like atmağı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video çıxdı. O videoları da bakmağı e, unutmayın. Onları like atın. E, kanalda abone olmağı unutmayın. Və... Ve... Sağ olun.